Efendim merhabalar. Türkiye Arap Baharı'nı doğru okuyamadı. Arap Baharı özelinde Suriye Savaşı'nı hiç okuyamadı. Suriye'den bir IŞİD diye terör örgütünün çıkabileceğini, o terör örgütü karşısında Kürtlerin mecburen bir bölge oluşumuna gideceğini ve en önemlisi milyonlarca Suriyelinin Türkiye'ye geldikten sonra bir daha kolay kolay geri dönemeyeceğini, geri dönecekleri bir ülkelerinin kalmayacağını ve en kötüsü, bunları okuyamadıktan sonra en kötüsü Türkiye şu anda mevcut sorunlarla ne yapacağını bilemiyor. Bu sorunla nasıl baş edeceğiz diye tek bir adım bile atamıyor. Bu şundan dolayı oluyor. Mevcut iktidarın da muhalefet aktörlerinin de göç uzmanı diyebileceğimiz, göç teorilerini çalışmış, Türkiye'nin içindeki Suriyelilerin, Afganların vesairenin yüzdelerini çalışmış, gelme sebeplerini çalışmış uzmanları olmadığı için Türkiye'de kurumların tabelaları büyük ama içinde uluslararası literatüre göre hareket edebilen aktörler olmadığı için önüne gelen sorunlarla ancak kavga ediyor. Onun üstünde tepişiyor, birbirleriyle kavga edip dalaşıyor, oradan oy devşirmeye çalışıyor. Ama sorun için somut bir çözüm planı ortaya koyabilen çok fazla aktör yok. Bunların içinde en çok ilgimi çeken ve sizi başından beri uyarmaya çalıştığım bir Zafer Partisi var. Ümit Özdağ, bakın, Türkiye açık kapı politikası uygulamış. Yüz binlerce Suriyeli'ye gelin buraya, evinizi barkınızı burada kurun demiş. Hatta onlara burada silahlı eğitim vermiş. Daha da ileriye giderek onlara silah nakliyatı yapmış. Yani hem bir savaşın parçası olmuş, savaşın bir parçası olduğu için kendi ülkesinde defalarca bombalar patlatılmış. Esed ya da Esad iktidarını çok kısa bir zamanda yenebileceğini düşünmüş. Hepsi patlamış, hepsinde yanılmış, hepsinde hata yapmış. Daha dün Erdoğan çıkmış, diyor ki bunlar bizim din kardeşlerimizdir, hepsine sahip çıkacağız. Ama Zafer Partisi Kılıçdaroğlu'nu açık oturumda tartışmaya çağırıyor. Diyor ki sizi CHP seçmeni önünde televizyonlarda tartışmaya davet ediyorum. Sığınmacı meselesini sizle tartışacağız. Siz sarı muhalefetsiniz vesaire. Ya tüm bunları Kılıçdaroğlu mu yaptı? Kılıçdaroğlu ilk günden beri hatta heyet gönderdi. Esad'la konuşalım. Burada bir uzlaşma olsun. Herkes elinde savaş baltalarıyla Arap Baharı Neo Osmanlıcı nutuklar atarken CHP beğenin veya beğenmeyin dış politikada Suriye'de kendi çapında doğru okumalar yapmaya çalıştı. Şimdi adam kalkmış ana muhalefet liderini mindere çekmeye çalışıyor.
MHP Genel Başkanı Bahçeli ağız dolusu hakaret ediyor. Herkese ateş eden, herkesle dalaşan, herkesle çatışan Ümit Özdağ Bahçeli'nin dedikleri karşısında diyor ki ben sizi ülkücülere havale ediyorum. Yani çok enteresan bir aktör var karşımızda. Daha dün Erdoğan göndermeyeceğiz, sahip çıkacağız dedi. Erdoğan niçin göndermeyeceğiz diyor? Bir, gönderemediği için. Gönderemeyeceği için. Suriyeli gruplarla işbirliği içinde olduğu için, onlarla birlikte savaşın bir parçası olduğu için onları satma şansı olmadığı ve onlardan da tedirgin olduğu için. İki, bunların potansiyel olarak vatandaşlığa geçirilme ihtimali var. Oylarına talip olduğu için. Üç, Avrupa'ya sinyal gönderiyor. Bakın bunlara sahip çıkıyoruz. Siz para göndermeye devam edin. Sayıları da çok arttı. Gönderdiğiniz yeterli değil. Ve işte bize destek verin. Biz buradan gidersek bakın bu muhalefet bunları tek tek geri gönderecek. Kime oynadığınızın farkında mısınız gibi bir şey yapıyor. Bir duruş sergilemeye çalışıyor. Bahçeli de kalacaklar diyor. Bahçeli de onlara Türkiye üstünden, Türklük üstünden, işte kardeşlik üstünden gönderme yapıyor. Dolayısıyla bu alanda bir vakum oluşması çok kötü. Yani göçmenler üstünden siyaset yapılıyor ama proje yapılmıyor. Göçmenler üstünden oy kavgası yapılıyor ama o insanların akıbeti ne olacak diye kimse tartışmıyor. Bakın bu insanlar burada kalacaksa, gitmeyecekse, bu gerçeği kabullendiyse AKP, bunların Türkiye'ye entegrasyon süreçlerini hızlandırmaları lazım. Çocuklarının Türkçe öğrenmeleri, Türk eğitim sistemine entegre olmaları gerekiyor. Bu sokakta avladığınız, dövdüğünüz kadını, kızını çekiyorlar işte, ondan sonra internette yayınlıyorlar, berduşluk yapıyorlar diye yerden yere vurduğunuz adamlar entegre edilmez. İşte Türkiye içinde mevcut işleyen ya da işlemeyen ekonominin bir parçası olmazlarsa Türkiye'yi çok büyük bir sosyal patlama bekliyor demektir. Zira konuştuğumuz rakamlar 3 ila 4 milyon, iddia edilen rakamlar 6-7 milyon gibi bir yabancı potansiyelinin burada olduğu söyleniyor. Sarayın kapı kulu olan işte medya aktörlerinden de biri çıkıp demiş ki sığınmacıların %65'i misak-ı milli sınırlarımızda yaşayan, Lozan'a kadar vatandaşımız olan insanların torunları. Ya işte dün dedim ya size, bu ülkenin %39'u okuduğunu anlamıyor. En basit matematik işlemleri yapamıyor.
İletişim Başkanlığı'nın yönlendirdiği, daha önce MİT'e çalışan, daha sonra İletişim Başkanlığı'nın piyonu olan bu adamlar önlerine koyan böyle hokkabazlık verileriyle birlikte bu cahil kitlelerle oynamaya çalışıyorlar. Ve emin olun şu ekonomik çöküş olmasaydı kesinlikle ve kesinlikle onları aldatmaya, kandırmaya çok rahat bir şekilde devam edeceklerdi. Özetle şunu söyleyebiliriz. Mülteciler konusunda polemik yapılır, siyaset yapılır, kavga yapılır ama proje yapılmazsa, siz hiç duydunuz mu? Bakın işte Cumhurbaşkanı'nın ya da onların çevresindeki önemli bir uzmanın çıkıp bir akademik verilerle birlikte bir analiz yaptığını, çözüm koşullarının ne olduğunu, geri gönderme planının ne olduğunu, Erdoğan tek günlerde pirket ev yapacağım diyor, çift günlerde ensar olacağım diyor. İşte tam bir 3. dünya ülkesi durumuna düşürdüler Türkiye'yi. Sorunlarını çözemeyen Türkiye aslında uluslararası verilere, istatistiklere, indekslere de çok radikal bir örnek olarak yansıyor. Size ara sıra bahsediyorum burada. Sefalet endeksi diye bir şey var. Türkiye gündemine de gelmeye başladı. Bu enflasyon artı işsizlik ortasından oluşturulan bir eğri var. Yani hem enflasyonda hem de işsizlik oranı arttıkça sefalet endeksindeki puanlarınız artıyor. Türkiye burada dünya şampiyonu. Erdoğan dünyadaki ilk 10 ekonomiye gireceğiz diyor. Bunu başaramamış olsa da burada birinci pozisyonda. İlk 10'da da değil sadece. 81.4 puanda. Hemen Türkiye'yi izleyen, takip eden Arjantin'le artık arasında 22 puan var. Arjantin 62 puanla Türkiye'yi izliyor. Daha sonra işte Güney Afrika, Brezilya, savaştaki Rusya gibi ülkeler sefalet endeksinde yerle bir olmuş liginde oynuyorlar. Türkiye'de burada şampiyonluğu kimseye kaptırmamaya niyetli. Çok radikal bir sömürü ve bir talan düzeni kurdular. Eskiden Türkiye'de hep yolsuzluk vardı. Ama eskiden şöyle yapılırdı. Mesela İSKİ skandalında ne yapılmış? Belediyeye pahalı klor satılmış, o klordan bir pay oluşmuş, o siyasilerle, bazı bürokratlarla paylaşılmış. Bakın bu dünyada, dünyanın her yerinde bu tür siyasilerin paçavra olan, kendini halkını soyan yolsuzlukları oluyor. Hatta bir Alman milletvekili soru önergesi vermişti. Siemens gibi önde gelen Alman şirketleri farklı ülkelerde rüşvet veriyor mu diye. Siemens çıktı, açıklama yaptı. Evet dedi, rüşvet veriyoruz. Biz bir teklif yapıyoruz. Diyelim ki bu santrali kaça yapacağız?
5 milyara yapacağız. Siyasiler bize geliyor ki bunu size vereceğiz ama olmaz, 5 milyar olmaz. Biz de zannediyoruz ki diyor 4 milyar diyecek. Hayır, 6 milyara yapacaksınız. O milyarı, 1 milyarı bize farklı bir şekilde faturalandırıp danışmanlık gibi vesaire gibi bizim size göstereceğimiz bir firmaya aktaracaksınız. Onu biz paylaşacağız diyorlar. Dünyanın birçok ülkesinde bu tür ihalelerden %10'dan %20'ye kadar soygun düzenleri var. Yani gelişmemiş ülkelerde. Üçüncü dünya ülkelerini kastediyorum. Ama Erdoğan bunu aştı. Erdoğan iktidarı bunu çoktan geçti. O tür ihalelerden pay alma vesaire çok küçük şeyler. Şimdi ihaleyi komple alıyorlar. Ne yapıyorlar? Hiç uçak inme ihtimali olmayan Gökçeada'ya 10 yıldır kullanılmayan bir havalimanı var orada. Efendime söyleyeyim Balıkesir'e, Uşak'a, Kütahya'ya, böyle uçak gerekmeyen yerlere, uçak trafiğinin düşük olduğu yerlere. Avrupa'da bile 100-150 kilometre gidiyorsunuz bir havaalanına ulaşabilmek için. Bu otobüs terminali değil, işletmesi çok pahalı, oradaki personel yapması çok pahalı. Bu tür yatırımlar uydurdular ve bu ihaleleri komple alıp devlete faturalandırıyorlar. Bazılarında 49 sene, bazılarında çok daha uzun seneler yolcu garantisi, geçiş garantisiyle birlikte çok uzun yıllar sizleri sömürmek üzere bir sistem kurmuşlar ve bu çark devam ediyor. İşte bunun için sefalet endeksinde yerlerde sürünüyorsunuz. İşte Metropol'ün yaptığı araştırmaya göre bunun için halkın %84'ü adeta yandım anam diyerek asgari ücrete tekrar çok yüksek oranda zam istiyor. Ne kadar çok zam isterseniz isteyin, yetişme şansınız yok. Erdoğan iktidarı ekonominin altındaki sepetin tabanını çıkarttı. Şimdi oraya ne atarsan at, taban delik olduğu için o yere düşecek. Orada durma şansı yok. Oradan düşme esnasında hızında ne kadar faydalanabilirsen faydalanabileceğin bir ekonomik çizgi içindesin. Bakın, sizi düşünen bir yapı değil bu. Müteahhitlerini düşünen bir yapı. Dün de bir açıklama yaptı. Dedi ki konut alacaklara, işte ilk defa konut alacaklara, 2 milyona kadar olan ev alacaklara işte şu kadar oranda 0,99 oranında kredi vereceğiz. Parayı tekrar ne için saçıyor? Kendi müteahhitlerini ayağa kaldırabilmek için, onların kısmen yaşadığı krizleri rahatlatabilmek için tüm muslukları onlar için açıyorlar. Zaten Reuters de bugün açıklama yaptı. Dedi ki ucuz konut kredisi Türkiye'de enflasyonun çatısını yükseltir. Doğal olarak kredileri, yani emlak fiyatlarını da artırır ve bundan herkes çok büyük oranda zarar görür. Gördüğünüz gibi günü kurtarmaya çalışan, bir sabah kalkıp ona kim bir şey söylediyse onunla birlikte hamle yapmaya çalışan, kendi içinde çöken bir iktidar var. Muhalefetin bu çöküşe karşı dersini gerçekten zamanlı bir şekilde çok iyi çalışıp Güçlü bir programla Erdoğan'ın karşısına çıkması gerekiyor. Birçok şiddetli tartışmalar yaşadık ama durduğum yer şudur. Muhalefetin tartışma sürecine etki etmeye çalışalım. En doğru adayı bulması için yorumlar yapalım. Ama bir aday belirledikten sonra bu sefalet endeksindeki rekorlar daha da büyümemesi için muhalefetin arkasında durmayı deneyelim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.